Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Geçen gün parkı oraya yapmıştık.
Lino Taşlı Park'ta.
Şimdi parkı yapıyoruz.
Lina'cığım ıslak mı diye kontrol ediyoruz.
Burası da pis. Burası temiz.
Dur bir dakika. Islak annem. Bakayım. O da ıslak canımın içi.
Neresi?
Gel otur bakayım birazcık. Tamam, içinde kalıyor. Otur bakalım. Otur. Otur anneciğim. Arkaya doğru git. Evet.
Ortaya mı?
Ellerine dikkat. Kendini sallamayı öğrendin mi?
Yok.
Hadi.
İşin gücü öyle babişko.
İşin gücün video, işin gücün video, işin gücün video, işin gücün video.
Bak, duydun mu? Dede ne diyor Lina?
İşin gücün video, işin gücün video.
Hop taşı.
Anne diyor beni video çek. Anne beni video çek. Bacağın çamur olmuş biliyor musun Linoş? Lina öyle taşlar atma anneciğim, bize gelir. Dedesi onu sallıyor. Linoş doyu. Evet. Parkın birçoğu ıslak Linoş'tu.
Ha?
Islak yağmur yağdığı için.
Ne dedi?
Parkın birçoğu ıslak.
Ha?
Oyuncaklar. Birçoğu ıslak aşkım.
Bir ton mu?
Birçoğu.
Bir çok. Tırmanma duvarı var.
Annesi kızını sallıyor.
Bak şurada tırmanma duvar var. Oo, salıncaklar var.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane salıncak var.
Evet anneciğim.
9 tane.
Çok salıncak koymuşlar buraya.
Bir tane. 9 tane şey koymuşlar.
Evet. Sallayayım mı? Devam edeyim mi?
Ha?
Sallayayım mı seni?
Yok sallamayın de.
İndireyim mi? Niye sıkıldın? Geç bakalım.
Bak
Neye binmek istiyorsan her şeyi kontrol ediyoruz.
tırmanma duvarı.
Kontrol ediyorsun bir tane. Islak var mı, yok mu? Pislik içinde görüyor musun? Islak.
Ama bir
Bak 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 bak. Hep ıslak aşkım.
yerinden tırmanma.
Lina biri ıslaksa diğerleri de ıslaktır zaten aşkım. Yağmur yağmış çünkü.
Anne şuna bakayım mı burada?
Bak annem kaydıraklara da. Taşlı. Parkta Linoş'to.
Kuru anne kuru.
Bakayım dur.
Bak.
Anne baksın bir.
Evet bu kuru. Gel buradan kayabilirsin.
Anne çekmedim.
Ne anne?
Çiçek.
Çiçek. Bu ağacın şeyleri Lina. O ne yaprağıysa bak bu çektiğim ağacın dalından düşmüş onlar.
Ana bak dikenli ama bunlar. Bak. Bak batıyor elime. At fırlat.
Dikenli mi?
Geçer.
Batıyorsa almayayım aşkım.
Ana bak. Ana bak. Bak.
Bak orası da ıslak. Lina bak. Bak tepesi ıslak hep. Bak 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 bak. Sen şimdi merdivenlerden çık oraya.
Yok.
Pantolon ıslanır. Bu kaydırak kuru ama merdivenlerden çık.
Yok.
Ama pantolonun ıslanacak aşkım.
Nasıl?
Pantolon zaten kirlendi. Eve gidince değişeceğiz ama gidene kadar ıslak gitmeyelim. Hasta olursun. Hiç ben diyorum ama yok ya. Hadi değmeden geç. Kafaya da dikkat. Hadi dikkatli. Anne yardım etmiyor artık, kocaman oldun.
Yok.
Kafaya dikkat.
Oh.
Aferin benim aşkıma.
Anne ne güzel kaydı.
Evet güneş de çok güzel. Yine kaydı.
<laughs>
Aferin benim kızıma.
Anne videoyu kapatıyor musun?
Bakayım taşlara. Lina'cığım çok altına inme çünkü ıslak. Üsttekiler kurumuş. Linaş taşlı parkta.
Anne, anne şu tarafa değil mi?
Atabilirsin anneciğim, orada kimse yok. Ama yüzüne gözüne gelmesin, dikkat et.
Nasıl taşı bu? Ay. Anne nereden geldi bu? Anne kaydırayım mı bunu?
Hadi bir tane.
Bak.
Lina taş kaydır.
Anne yumurta gibi.
Heh. Evet annem.
Şey gibi. Anne bak burada bir tane daha gördüm.
Yere oturma sakın, tamam mı benim bir tanem?
Hı?
Çünkü yerler ıslak.
Ne dedi?
Yere oturma dedim.
Böyle dizlerimi kırarak yapayım.
Tamam. Oturabilirsin, öyle durabilirsin. Çok eğme, montun da yere değmesin. Yeni yıkadık. Lina'cığım, öyle yaptığın zaman dikkat et. Yerlerde cam kırığı olabilir. Bira şişelerinin kapakları olabilir. Onlar hep keskin. Alıp bunları yerlere atıyorlar.
Oğlum bu. O zaman anne şey yapayım mı?
Hı.
Bak kar yağıyor.
Evet, bana doğru atma, telefonumuza da gelir, tamam mı?
Tamam. Anne bak kar yağıyor.
Bak sana geldi.
Ama anne papatyo.
Zaten gözünün altını çizmişsin. Hı. Evet, birisi koparmış oraya atmış. Gördün mü? Ha, yoldan çıkmış. Sen kopardın şimdi onu Linoş'tum.
Hı?
Kaldırımın kenarından çıkmış.
Temizledi. Ay.
Çocuk. Benim canımın içi.
Lina o çiçeği ne zaman görse koparacak illa bir yerde. Hadi Lina işte arkadaşlara bay bay diyelim mi?
Ama bir yer daha çeker misin?
Çekeyim anne. Ben kara gözlüyüm.
Bunu kim çekecek?
Ben tutayım anne. Ben buradayım. Bunu kim tutacak diyor. Ya bu senin gibi bir çiçek ya.
Anne koklayayım. Anne arkadaşlar siz de koklayın. Kokladılar.
Arkadaşlar da kokladı.
Sen de kokla.
Çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, biz eğlenmeye devam edelim.
Anne biraz daha çeker misin dedim.
Tamam, hadi bir daha aç.
Çok seviyorum anne.
Linoş'um eğlensin.
İşim video.
Lina'nın çiçeği. Geç. Ya kendi gibi çiçek, kendi gibi çiçek.
Hadi buradan çıkarsak 1000, 100 bin.
Biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi gidelim.